Sanki buraya bir şey geçti. Ben göremedim ama sanki burada bir şey var. Ne olabilir acaba? Allah Allah. Bakalım ne var burada. Ah, ah, gördünüz mü? Işık hızıyla bir şey geçti. O ne? Oradan bir yere düştü. Allah Allah, nereye düştü bu ya? Allah Allah, kedi düştü. Ha, düşmüş. Şuraya bir yere düşmüş. Gel bakalım. Allah, çok kötü düştü ya. Şşt, buradan çıkabilirsin. Gel. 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 Gel buradan çık. Çıkacakmış. Hey. Gel. Gel bakalım. Evet, hızını alamadı, düştü. Şimdi çıkacak bakın. Şimdi çıkacak. Öyle bir yaslanalım. Bakalım ne yapacak. Badem. Evet, çıkıyor. Oradan çıktı. Allah. Saldırıya geçti ayaklarıma. Uf, nasıl ısırıyor ya. Yavrum <laughs> nereye gittin? Evet, orada görüyorum. Allah. Yavrum yavaş ya. Allah. Allah, ayağıma saldırdı. İmdat. Yapma. <laughs> Ne olursun yapma. Aa! Ne olursun. Bırak. Bırak ayağımı. Bırak, acıyor. <laughs> Nasıl bir hayvansın ya? Her şeyi ısırıyor ya. Dişi mi kaşınıyor? Ne oluyor? Nasıl bir kedisin ya? Şş, onu yeme. İshal alıyorsun sonra. Gel bakalım. Aşağı in. Bıdış. Neyi yalanmaya başladı. Allah yapma. Hey George. Yeme onu, yeme. İçine girecek kutunun ya. Sonra çıkamayacaksın bak. Lan şş, nereye? Şşş. Allah'ım ya. Hiçbir yere sığamıyor ya. Ya ayağıma saldırma da. Ne yaparsan yap. Orada oyun onlarla. Ama ayağıma saldırma, oldu mu? Allah. Lan. Allah. Isırma. Isırma. Ne olursun ısırma. Ne olursun. Ne olursun ısırma.
Seni kudurukçu seni. Seni kuduruk Allah. Ah, bir de tırmalıyor, yapma. Öyle bari yapma, tamam. Bırak. Bırak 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 bırak. Bırak. Tırmalıyorsun. Acıyor. Aa! Yapma. Ah! Şş. Oğlum ben ısırma demedim mi? Aa! Aa! Isırma. Ne olursun ısırma. Aa! Çorabım. Ulan on beş lira oldu bir çorap şimdi. Ne on beşi? yirmi beş. yirmi beş liralık çorabı mahvettin. Buna tişörtle falan yaklaşmamak lazım. Tırnaklarını kesiyoruz bunun. Eğer tırnaklarını kesmesek evde her şeyi çizer. Sehpaları, buzdolabını, her şeyi. Dişin kaşınıyor, anladım. Onun için izin veriyorum zaten. Yani bir oraya bir ayağıma geliyor nedense. Şimdi yine atacak bak belli. Hoppa! Kafasıyla vurdu ayağıma. Vallahi çok kötü kafası gitti kedinin. Kesin ağır, acımıştır. Şimdi de kesin dişi çıkıyor bunun. Belli. Dişi çıkmasa böyle yapmazdı. Hiç böyle olmadı. Patatesle oynayacak mı? Patatesle oynayacak mı? Badem. Badem. Kesin diş var, diş. Badem. Kafana nasıl vurdun? Çişin mi var? Yok. Olsaydı orada biraz oyalanırdı. O çiş şey. Kaka kutusu. Evet. Bugün çok uyudu herhalde. Şimdi beni gördü tekrar. Direkt buraya gelecek şimdi. Hey! İmdat! Yine <laughs> ışık hızıyla kuyruğa bak, kuyruğa. Hop hoppa. Badem. Bu pencereleri, panjurları kesinlikle açmamamız lazım. Evde sıcaktan patlıyoruz. Ama yine de korkudan bir yer açamıyoruz. Çünkü her tarafa tırmanmaya başladı. iki aylık oldu tam. Biz bunu aldığımızda kırk günlüktü. yirmi gündür besliyoruz. yirmi günde bayağı büyüdü. iki kat oldu.
Evet, bunu çekiyoruz işte, hayatımız bununla geçiyor. Evin yorgunluğu, pardon işin yorgunluğunu alıyor. Eve girince direkt diyoruz ki kedi nerede? Daha çok tabii balkonda oluyor da. Şuna bak. Sanki kameraya çekildiğini biliyor. Oynuyor bizimle. Miyav miyav miyav. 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 Evet. Oho. Bir de havaya atlayışı var bunun. Şuna bakın, şuna şuna. Pisi pisi. Pisi pisi pisi. Pisi pisi pisi. Pisi pisi pisi. Oo, ne yapıyorsun? Saklanıyor musun orada? Ha? Oo, nereye geldin? Hoppala. <laughs> Çok tatlı gerçekten. Herkesin bir hayvan beslemesi lazım. Yani bu tip hayvanlardan. Evin neşesi oldu. Evin neşesi. Neşesi. Evin neşesi. Gelsene buraya. Badem. Badem merhaba. Badem merhaba. Badem merhaba. Neredesin? Sıkıştın mı? Buraya bak, bir yerini çizeceksin. Gel buraya. Gel. Oraya sıkıştın değil mi? Ben de biliyorum zaten sıkıştığını. Ne yapıyorsun sen? Neredesin? Neredesin? Pisi. Geliyorum, yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni. Allah. Oh! <laughs> Dirik dirik dirik. Pisi pisi pisi. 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 Neredesin? Neredesin pisi? Hmm. Hmm. Hadi çık çık gel gel. Gel biraz. Aa, şeyin bitmiş. Mi bitmiş haberimiz yok, görmedik. Gel. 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 Bak nasıl gelecek şimdi. Aa, demek seni Sedat miyav diye bundan miyavlıyordun ha. Az az verelim ki bayatlamasın. Bunu zaten bir seferde bitirecek bu. Gerçekten de acıkmış ya. Şeyinden belli, yiyişinden belli.
Gitmiş, biz onu fark edememişiz. Nasıl yiyor bakın. Çok acıkmış. Normalde tek tek yer. Şimdi hepsini ağzına katıyor. Evet, yine on dakika vakit geçirdik. Tabii ben on dakikalık videolar çekiyorum da daha fazla çekmiyorum. Bizi bütün günümüz bununla geçiyor diyebiliriz. Bütün stresimizi kediyle birlikte atmış oluyoruz. Size iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Bugün de bitti.